Bir gün gözümüzü hiç bilmediğimiz, dünya gibi olmayan bir yerde açsak ya da oraya fırlatırsak, oraya ışınlansak etrafımıza bakışımız nasıl olur? Etrafımızı değerlendirmemiz nasıl olur dersiniz. Düşünsenize dünyadaki olağanın dışında olsa her şey. Hani böyle bilim kurgu filmlerindeki gibi mavi renkte derilerimiz olsa mesela. Bulutlarda uçan kayaların üzerinde yaşasak. Efendim yağmur yukarıdan aşağıya doğru, aşağıdan yukarıya doğru yağsa. Yer çekimi değil de yer itimi olsa mesela. Yine insanlar ağzıyla yiyerek değil de dokunarak, bir şeye elini sürerek gıdalansa gibi. Böyle bir yer hayal edin. İlk defa böyle bir yerde bulunsak herhalde etrafımızı şaşkınlıkla ve hayretle izleriz, takip ederiz. Öyle değil mi? Ve kendimize ya burası neresi? Ben buraya nasıl geldim? Beni buraya kim gönderdi? Bu etrafımdaki, çevremdeki dünyayı kim var etti, kim meydana getirdi? Ve beni buraya gönderenin amacı ne olabilir ki gibi soruları kendimize sorarız herhalde. Öyle değil mi? Yani illaki sorarsınız. Sormadan duramazsınız. Sormazsanız namerdim. İşte dünyayı daha önceden görmemiş, sonradan dünyaya gelmiş olan bizler için de aynı durum söz konusu olmalıdır aslında. Size ilginç bir bilgi vereyim. 0-6 yaş aralığındaki çocuklar dilleriyle bunu ifade etmeseler bile etrafındaki her şeye hayretle ve şaşkınlıkla bakıyorlarmış. Böyle söylüyor işin uzmanları. Ayrıca öğrenmeye yönelik sorularında hep bir oluşturan, bir meydana getiren, daha doğrusu bir yaratan ön kabulü varmış çocuklarda. Deneyin isterseniz. Daha önce görmediği bir eşyayı verin ya da gösterin bir çocuğa. Çocuğun ilk sorduğu sorular arasında ya bu kimin, bunu kim yaptı, bunu sana kim verdi, bunu kimden aldın gibi sorular sorarmış çocuklar. Hal böyleyken, yani varoluşsal sorularımız sürekli zihnimizi meşgul etmesi gerekirken ve bu sorular üzerinden Rabbimize ulaşmamız gerekirken neden günümüzün insanlarının çoğu bu tarz soruları sormuyorlar, soramıyorlar, bunu yapmıyorlar? Çünkü insanların bu tarz sorular sormasını engelleyen ve varlık alemini hayretle takip etmesini engelleyen bir tutsaklığı var. Bu nedir biliyor musunuz? Alışkanlık tutsaklığı. Küçüklüğümüzden beri aslında olağan olmayan her şeyi devamlı gördüğümüz için olağan olarak değerlendirmeye başlıyor bizim zihnimiz. İnsanda böyle bir psikoloji var. Bir çocuğun dünyaya gelmesi, güneşin her sabah dünyayı aydınlatması, bir ağacın meyve vermesi ya da gökten pamuk gibi kar tanelerinin yağması bize olağan geldiği için ya bunları kim yaptı, bunlar nasıl oluyor sorusunu sormuyoruz. Sordurmuyor zihnimiz bu tarz soruları bize. Bir nevi bu alışkanlık tutsaklığı bizim özgür düşünmemizi engelliyor. İşte ulema buna ülfet perdesi demiş. İşte zihinleri Allah'ı düşünmekten alıkoyan en büyük engel bu alışkanlık tuzağıdır, bu ülfet perdesidir. O yüzden Rabbimizi bulmak istiyorsak zihnimizi sorulara açmak, hikmeti aramak ve bu alışkanlık perdesini şöyle bir aralamak lazımmış.
Buradan şöyle bir motto da çıkartabiliriz belki. Gerçek imanlı olan kişi, gerçek mümin kişi bu dünyaya alışmayan, alışamayan kişidir. Bunu başarabilenlere ne mutlu.